Kuzey o gece polisler eve geldiğinde öyle bir karar verdi. İkimizin hayatı içinde bir dönüm noktasıydı bu. Yani yaşadıklarımızı, Kuzey'in tercihini, benim sessiz kalışımı savunmuyorum ama her şey işte böyle oldu.
Kardeşine niye bu kadar tolerans gösterdiğin şimdi anlaşılıyor.
Allah'tan Banu'ya bu konudan bahsetmiştim. O yüzden gizleyecek herhangi bir şeyim yok.
Banu'dan yok, evet.
Bakın, bu utanç o kadın bizimle yaşamaya başlayana kadar ailemiz arasında bir sır olarak kalmıştı. Yani siz de takdir edersiniz ki bu öyle anlatılması gereken bir şey değil.
Yarın bütün gazetelerde haberimiz çıkacak zaten.
Dua edelim bazı gazeteciler bu işin peşine düşmesinler.
Yok, bir şey elde edemezler.
Ben senin yerinde olsam bu kadar emin olmazdım. Kuzey gelip konuşmadı. Ya her şeyi itiraf ederse?
Öyle bir şey yapmaz o.
Niye? Sana rağmen makara yapmaya başladığını duydum. Bunu niye yapmasın?
İkisi de aynı şey değil çünkü.
Sakin ol, ben bütün ihtimalleri sesli düşünüyorum sadece.
Yani Kuzey söylese bile elinde bir delil yok ki.
Evet, avukatınız da söyledi işte. Yani beni herhangi bir şeyle suçlayamazlar.
Umarım öyle olur.
Bakın, dün gece için gerçekten özür dilerim ben.
Bir özür manşetleri değiştirebilse keşke.
Barış, lütfen.
Niye Banu? Bu konu senin için çok hassas değil miydi?
Hmm. Bir de öyle bir durum var değil mi? Dün gece hepiniz bizim evdeyken polislerin eve gelmesi. Sonra bütün gazetecilerin olaydan haberdar olması. Enteresan.
Bir şey mi ima ediyorsun?
Yo. Sadece bu kötü tesadüfün altını çizeyim dedim.
Sümer Tezkan olayında kendini bu kadar kaybetmenin sebebi bu değil mi? Kuzey'le aranızdaki bu mesele hırçınlaştırdı seni.
O konuyu sonra halledeceğiz.
Yok. Artık bir önemi yok. İstediğini yapabilirsin.
Aman efendim, çok teşekkür ederiz. Bunca rezilliğe karşılık sus payı olarak bunu mu veriyorsun?
Bu ailenin de sakladığı sırlar vardır mutlaka. Değil mi Barış? Hı?
N- ne demek bu şimdi?
Belki benim de bilmem gereken şeyler vardır diye düşünüyorum.
Güney, hepimiz yeterince gerildik. Daha fazla gerginliğe gerek yok bence.
Bilmen gereken hiçbir şey yok.
Eğer öyle bir şey varsa bakın hepimiz de buradayken artık konuşulmayan bir şey kalmasın bence. Hı?
Şunu hiç unutma Güney. Sen bu evde Banu yüzünden kabul edilen tarafsın. Aklında neler kuruyorsun bilmiyorum ama bizim senden çekinerek yaşadığımız hiçbir şey yok.
Peki.
Aslında...
Aslında hava çok güzel. Bahçeye çıkalım mı?
Evet. Üst bahçeyi hazırlatayım mı? Sobaları da kurarlar, piknik gibi olur.
Bana uyar.
Bana da.
Hadi gel sevgilim.
Ne anlattın ona?
Hiçbir şey.
Bana doğruyu söyle.
Hiçbir şey anlatmadım, yemin ederim.
Ne oldu?
Aa, <laughs> bir şey yok anneciğim.